Merhabalar, Doğa Şifası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cildinizin görünümünü destekleyecek cilt bakım setimizden bahsedeceğiz. Eğer cildinizde yaşlanma belirtileri görüyor veya genel cilt sağlığınızı desteklemek istiyorsanız bu set tam da sizlere göre. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yaşın ilerlemesiyle birlikte cildimizde meydana gelen ince çizgiler, kırışıklıklar, kaz ayağı oluşumu, cildin mat görünümü gibi birçok yaşlanma belirtisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ciltte meydana gelen bu durumlar cildinizin desteklenmeye ihtiyaç duyduğunu gösterebilir. İşte karşınızda cildinizin doğal görünümünü destekleyecek mükemmel setimiz. İlk ürünümüz kolajenle hemen başlayalım. Sizlere kolajenle ilgili bilgi sağlarken bir yandan da kendime bir kolajen hazırlayacağım. Yaşın ilerlemesiyle birlikte cildimizde azalan kolajen miktarı aslında cildimizde yaşlanma belirtilerinin en büyük nedenlerinden olabilir. Özellikle 30'lu yaşlardan sonra kolajen kullanımı genel cilt sağlığı için oldukça önemlidir. Cildinize gerekli besin maddelerini sağlar ve taze bir görünüm kazandırır. Kolajen cildin elastikiyetini arttırarak genç bir görünüm kazandırır. Evet, kahveme eklediğim kolajenim artık içime hazır. İkinci ürünümüz ise leke, kırışıklık ve çatlak önleyici yağ karışımımız. İçerisinde lavanta, biberiye, papatya, keten tohumu yağı ve kahve çekirdeği yağlarını bulundurmaktadır. Ayrıca A, E ve C vitaminlerini içermektedir. Dermatolojik testlerden başarıyla geçmiş olan bir ürün olan leke, kırışıklık, çatlak önleyici yağ karışımımız cilt tonunuzu iyileştirir, pürüzsüz bir doku sağlar ve kırışıklıklarının görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Üçüncü ürünümüz ise kolajen ve hyaluronik asit içeren doğal kabak lifli sabunumuz. Kabak lifli sabunumuz günlük cilt temizliğinizi nazikçe yapar. Cildinizi tazeler ve nemlendirir. Kullanmadan önce sıcak suda bekleterek kabak lifinin yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Setimiz içerisindeki dördüncü ve son ürünümüz biotin. Cildimiz için oldukça öneme sahip olan bir vitamin olan biotin, cildin su dengesini de düzenlemesi nedeniyle eksikliği durumunda cilt kuruluğu ortaya çıkar. Sağlıklı ve dengeli beslenen bir kişide biotin eksikliği nadiren görülmektedir. Ancak özellikle cildinizde ince çizgiler, kırışıklıklar, tırnaklarınızda çabuk kırılmalar veya saç dökülmesi şikayetleri yaşıyorsanız biotin eksikliğiniz olabilir. Bu nedenle setin içerisinde de oldukça öneme sahip olan bir vitamin türüdür.
Bugün sizlere özel cilt bakım setimizle ilgili detaylı olarak bilgilendirmeler sağladık. Sizler de cildinizin ihtiyaç duyduğu desteği sağlamak ve yaşlanma belirtilerine dur demek için setimizi hemen deneyebilirsiniz. Sizler de setimizi sipariş vermek için web sitemiz üzerinden, Instagram sayfamız veya WhatsApp hattımız üzerinden bizlerle iletişime geçerek kolayca siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.